12. soruyla devam ediyoruz. 12. sorumuz bir işlem sorusu. Bize işlemi vermiş. A yıldız B eşittir A artı B artı 2 çarpı A çarpı B. Buraya baktığımda altta da eşitliğimi vermiş bana. Eşitlikte ne diyor? Şu kenara yazayım. 2 yıldız 4 eşittir 1 yıldız C'dir diyor ve C'nin kaç olduğunu soruyor. Her ikisinde de yazacağım. A yerine 2, B yerine 4 yazarak eşittir. A yerine 1, B yerine C yazarak. Sol taraf ne geldi bana eşitliğin sol tarafı? 6, 16, 22 eşittir. 1 artı buradan 2C, 1 artı 3C, 21 ve C buradan 7 gelmiş oldu bana. Cevabım E seçeneği. 13. sorumuz bir küme sorusu. Bunu çizerek göstereceğim. Şimdi A ve B kümelerinin eleman sayıları ile ilgili bana şöyle bir bilgi vermiş. A'nın eleman sayısı eşittir B fark A'nın eleman sayısına. O da eşittir A fark B'nin eleman sayısının 3 katına. Böyle bir durumda bir de yanında B'nin de 30 olduğunu söylemiş eleman sayısını. Ve bana A birleşim B'nin eleman sayısını sormuş. Şöyle iki küme çiziyorum. A ve B kümesi. A fark B'ye X desem, yani A fark B neresi oluyor? Şu kısım. X oldu. B fark A ne olmuş oldu bana? 3x. Aynı zamanda A'nın eleman sayısı da 3x oldu. A fark B x ise ve A 3x ise o zaman kesişimime kalan 2x'tir. B'nin eleman sayısı 30. 2x artı 3x yani 5x eşittir 30. X eşittir 6. Bana sorduğu da A birleşim B yani x, 3x, 6x. 6x'in kaç olduğunu sormuş. X'im zaten belliydi. 6 çarpı 6'dan 36 geliyor. Cevabım A seçeneği.
Buradan 14. soruya geçiyoruz. Tabii ben şu an ağır ağır anlatıyorum. Siz hızımı 1'ken 1.25, 1.5, 1.75, 2 izleye izleye geçebilirsiniz. 14. soruya geldiğimde de rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı bir doğal sayı. Rakamlar farklı ve 3 basamaklı. Ne biliniyormuş bununla ilgili? Şöyle 3 basamaklı sayımı yazarsam A, B, C. Sayının kendisi 3 ile tam bölünüyormuş. Yani A artı B artı C 3'ün katı. Sayının birler ve yüzler basamağının yer değişmesiyle elde edilen sayı 5 ile bölünüyormuş. Birler, birler bu, yüzler bu. Yer değişmesiyle ne oluyor? CBA olan sayı da 5 ile tam bölünüyormuş. O zaman 5 ile tam bölünebilme kuralından A hangi değerleri alabilir? Ya 0 ya 5 olabilir. Ama üst tarafa baktığımda bu A aslında bana nereden geldi? Yüzler basamağından geldi. Yüzler basamağındaki bir sayı 0 ile başlar mı? Başlayamaz. 3 basamaklı olmaz çünkü. O zaman bunu iptal edip A'nın değerini bulmuş oldum. A 5. Üçüncü maddeye geldiğimizde de diyor ki sayının onlar ve yüzler basamağının yer değişmesiyle elde edilen. Yazalım hemen. Onlar ve yüzler basamağını yer değiştirdim. Böyle olunca da 4 ile tam bölünebilmektedir diyor. 4 ile. A az önce kaç bulmuştuk biz? 5 bulmuştuk. Peki 4 ile bölünebilme kuralı neydi? En sağdaki iki basamağı 4 ile bölünebiliyorsa o zaman bu sayı 4 ile bölünebiliyor demekti. 50 kaç olabilir? 52 olabilir. 56 olabilir. Ama bakıyorum rakamları farklı diyor. Tamam. Kesişen bir rakamım da yok. O zaman C 2 de olabilir. 6 da olabilir. Bu arada sorunun bizden istediği de onlar basamağındaki rakam hangisi olamaz diyor. Yani B'nin olamayacağı değeri soruyor bana aslında. Ben buraya baktığım zaman ilk öncülü sadece değerlendirmemiştik. İlk öncülümde ne? 3 basamak, 3'ün katı olması, 3'e tam bölünebilmesi için. A'nın 5 olduğunu biliyorum. O zaman B 5, 2 olan bir sayı olsaydı 7 artı B 3'ün katı olması için B kaç olacaktı? 2 olacaktı, 5 olacaktı ve 8 olacaktı. 2 var, karşılar mı? Karşılamaz. 5 var, karşılar mı? Karşılamaz. O zaman B buradan bana 8 olabilir. İkincisini yazıyorum şimdi. Bir de bu olabilir. B 5, 6 olabilirdi.
Topladığımda 11 artı B 3'ün katı olacak. 1 olabilir, 4 olabilir ve 7 olabilir. Bakıyorum hepsi sağlıyor. Şıklarda 1, 3, 4, 7, 8 diyor. 1, 3 yok. 4, 7 ve 8 olmayan 3 hangisi olamaz diyor zaten. Cevap B seçeneği. 15. sorumuza gelelim şimdi. 15. sorumuzda da minimum maksimum değerleri soruyor bize. 0, 1, 2, 3, 4, 5 rakamları varmış. Bunların tümü kullanılarak iki basamaklı 3 tane doğal sayı yazılacakmış bize. Zaten 6 rakam var. Yazılacak olan bu 3 doğal sayının toplamının maksimum ve minimum değerlerini soruyor. Onların arasındaki farkı soruyor bize. Şimdi ben öncelikle maksimum değerini alabilmesi için bir toplama işleminin ne olması lazım? O sayıların en büyük sayılardan oluşması lazım. O yüzden kaçla başlatıyorum? Şuraya bir 5 koydum, 4 koydum ve 3 koydum. Yanındakilerin yeri önemli mi benim için? Değil. Çünkü zaten alt alta toplayacağım. 0, 1, 2 yazsam 3, 7, 123. Bu benim neyim? Maksimum alacağım değer. Sonra geliyorum minimumunu hesaplamamı istiyor. Minimum olması için de ne yapacağım? 1, 2, 3. Bu tarafta yine fark etmiyor. 4 ve 5. Topladığım zaman 9 ve 6 oluyor. Bu da benim minimum değerim. Bunların arasındaki farkı soruyor bana. 123'ten 69'u çıkarttığım zaman 4, 11, 54. Yani cevap B seçeneği. Geldik 16. soruya. 16. soruda eşit sayıda 15 liralık ve 20 liralık hediye çeki kazanan Ahmet'in kazandığı hediye çeklerinin toplam değeri 1400 lira olarak hesaplanmış. Eşit sayıda varmış. 15 lira ve 20 lira. X kadar 15 liralık olsun. Eşit sayıda olduğu için X kadar 20 liralık var. Bunların toplam değeri 1400 liraymış. Topladığımda 35x eşittir 1400. Sadeleştirdiğim zaman da X buradan 40 geldi. X'i 40 buldum. Bana devamında ne diyor sorunun? Ahmet bu hediye çeklerinden bazılarını kullanarak 325 lira değerinde bir alışveriş yapmıştır. Ahmet'in bu alışveriş için kullandığı 15 liralık çeklerin sayısı 20 liralık çeklerin sayısının 3 katına eşittir diyor. O zaman Ahmet ne yaptı? 15 liralık ve 20 liralık çekler vardı. Bunlardan 325 lira değerinde bir alışveriş yapıyor. Ve yaparken de 15 liralık çeklerin sayısı 20 liralıkların 3 katına eşit kullandığı. Yani bundan A kullandıysa bundan da 3A kullandı. Buradan 45A, 20A daha 65A eşittir 325. A eşittir 5 geldi. Yani 15 banknot 15 liralıktan kullanmış. 5 de 20 liralıktan kullanmış. Bana sorunun devamında diyor ki Ahmet'in elinde kalan 15 liralık ve 20 liralık çeklerin toplam sayısı kaçtır diyor. Şimdi toplam kaç vardı? 40 40 80 banknotum vardı benim elimde. 80 tane. 15 burada kullandım. 5 burada kullandım. Toplamda 20 kullanmış oldum. 20 kullandığımda da sonucum 60 oluyor. Cevabım E seçeneği. 17. soruya gelecek olursak buraya sığdırabilir miyim emin olamadım ama deneyeceğim. Çorbalar, salatalar, et yemekleri, sebze yemekleri ve tatlılar olmak üzere 5 bölümden oluşan bir yemek kitabı hazırlayan Sevim, bu kitabı hazırlarken ilk bölümü tamamladıktan sonra diğer bölümler için arada sayfa bırakmadan bir sonraki sayfayı, bir sonraki boş sayfayı kullanmış. Şimdi bu soruda da şekil 1 ve şekil 2 olarak ifade edilen iki şeklimiz var. Zaten açıktır önünüzde diye ümit ediyorum PDF. Buna baktığımızda çorba, salata, et yemeği, sebze yemeği ve tatlı.
Şimdi bunların sıralaması ne? 1, 10, 15, 28, 38. Bu taraftaki sıralama ne? Bu şekil 1'de. Şekil 2'de de salata ile başlıyor. Salata 1, çorba, sebze, et yemeği ve tatlı. Tatlı da yine 38'den başlıyor. Ve aradaki yerleri bana soru işaretiyle sormuş. Böyle baktığım zaman bu sorudan soru işareti, bunların toplamını istiyor bu arada soru benden. Ne yapmam gerekiyor? Şimdi menü aynı menü. Sadece yerleri değişiyor. O zaman çorba için ayrılan sayfa da aynı kalacak. Salata için ayrılan sayfa da aynı kalacak. Et ve sebze için de aynı kalacak. Çorba 1'den 10'a kadarmış. 1'den 10'a kadar olduğunda yani salata 10'da başlıyor. Şöyle yazayım. Çorba 1'den 9'a kadar. Salata 10'dan 14'e kadar. Et yemekleri 15'ten 27'ye, sebze de 28'den 37'ye kadar. Böyle baktığım zaman sayfa sayıları 1'den 9'a 9. Salata kaç sayfa oluyor? 10'dan 14'e. 14 eksi 10 artı 1 terim sayısı formülünden 5 sayfa. Et yemekleri 13 ve sebze yemeklerimde buradan kaç sayfa geliyor? 10 sayfa. Bunu salataya, şimdi salataya diyorum. Ben bu videoyu çekerken de saat birazcık geç olduğu için umarım yine faydalı oluyordur. Salata birinci sayfadan başlıyor. Salatam kaç sayfa benim? 5 sayfa. Yani salata 1 ile 5 arası olacak. O zaman çorba kaçtan başlayacak? 6'dan başlayacak. Çorbam kaç sayfa benim? 9 sayfa. 9 sayfa çorba oldu. 6'dan kaça kadar olmuş olacak yani? Burada da bittiği sayıya A dersem A eksi 6 artı 1 eşittir. Çorbanın sayısını verecek bana 9. A buradan 14'e kadar oldu. Yani sebze 15'te başladı. Sebzenin bittiği yere de B sayfası dersem B eksi 15 artı 1 eşittir. Sebzem kaç sayfa? 10.
Buradan 24'e kadar oldu. Ve et yemeğim de 25'te başladı. Yani bana sorduğu 6 artı 15 artı 25 ifadesi. Bunların hepsini topladığımda da yanıt ne olacak? 46. Yani cevap E seçeneği. 17. soruyu da bu şekilde bitirmişken gelelim 18'e. 18. sorumuz bir yemek sorusu. Soruyu okurken bir acıkma geliyor. Bir restoranda hamburger menüsünün fiyatı 40 liradır. Bu hamburger menüsünü internet üzerinden satın alanlar için bu fiyata %15 indirim uygulanmaktadır. Bir gün boyunca satılan 100 hamburger menüsünden toplam 3640 lira gelir elde edildiğine göre internet üzerinden satın alınan hamburger menülerinin sayısı kaçtır diye soruyor bize. Normal menümüz, şöyle soru sayımızı yazalım. Normal menümüzün fiyatı 40 lira. İnternet menüsünün fiyatı da %15 indirimli. Yani 40'ın %15'ini şurada alırsak 6 lira indirimli, yani 34 liraya indirimli hali. Bir gün boyunca satılan 100 hamburger menüsünden toplam 3640 gelir elde ediyorum. İnternet üzerinden olanı soruyor bana. Bilinmeyen internet üzerinden olduğu için X diyelim. Toplam 100 adet satmışım. O yüzden buna 100 eksi X dedim. Bundan gelecek olan gelirim ne? 40 çarpı 100 eksi X. İnternet üzerinden de gelecek olan gelirim 34x eşittir. Buradan 3640 liralık bir gelir elde etmişim. Bunu dağıtarak açtığımda 4000 eksi 40x artı 34x eşittir 3640. Buradan eksi 6x oldu. Sonuç olarak buradan x 60 gelmiş oldu. Yani cevabım D seçeneği. Gelelim 19. soruya. 19. sorumuz bir problem sorusu. A ve B kentleri arasında iki farklı yol var. A ve B. Biri böyle bir yol, biri böyle bir yol. Bunlar farklı. Ayşe de birini kullanarak A'dan B'ye saatte 75 km hız, sabit hızla 2 saat 12 dakikada gidiyormuş.
Yolu hesaplayalım. Bizim yol formülümüz ne? X eşittir V çarpı T, değil mi? Diyor ki A'dan B'ye giderken hızı 75 çarpı süresi de 2 saat 12 dakika. Ben bunu nasıl yazacağım saat olarak? 2 saat artı 12 dakikası nasıl saate çevrilir? 60'a bölerek. Bu benim şu üstteki yolum. Sadeleştirdim 5, 10, 11 bölü 5 çarpı 75, 15. Buradan 165 geldi. Bu üstteki yolun uzunluğu. Alttaki yolun uzunluğunda da diyor ki dönüşte onunla gelmiş çünkü. 110 kilometre sabit hızla 2 saatte. Yani 110 çarpı 2'den 220. Bana bunlar arasındaki farkın kaç kilometre olduğunu soruyor. 35, 55 kilometre aradaki farkım. Yani cevabım E seçeneği. 20. sorudayım. Yeni bir oturma grubu alan Aslı. Hayırlı olsun Aslı. Oturma grubunun fiyatının 1/7'sini peşin, kalan parayı da 4 eşit taksitle ödeyecek. Ödenecek her bir taksit tutarımız belli. 2700 liraymış. Oturma grubunun fiyatı ne kadar diye sormuş. Kolay bölünebilmesi açısından 14x oturma grubu diyelim. Oturma grubu fiyatı. Bunun 1/7'sini peşin veriyor. 14x'in 1/7'si. Yani 2x peşin verdi Aslı. Geri kalan ne oldu? 14x'ten çıktı. 12x kaldı. Bunu da 4 eşit takside bölüyormuşum. Yani her bir taksitim benim 3x lira. Ödenecek her bir taksit zaten 2700 lira diye soru vermiş. Bunu 2700'e eşitlersek x buradan 900 gelir. Bana sorduğu da oturma grubunun fiyatı. Oturma grubum ne kadardı? 14x'ti. 14 çarpı 900'den 12.600 ediyor. Cevap D seçeneği. Geldik 21. soruya. 21. soruda da Berna'nın ders programı verilmiş bize.
Bu ders programında pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma var. 1, 2, 3, 4 ve 5. dersleri var. Ben bunu tabloyu kolaylaştırmak adına şöyle yazacağım. 2 matematik, 1 İngilizce, 2 matematik, 1 İngilizce, 1 matematik, 3 İngilizce, 3 matematik, 2 İngilizce ve 2 matematik, 2 İngilizce. Günleri bu şekilde yazdım. Diyor ki Berna belirli bir haftada 3 gün kursa gitmediği için İngilizce ve 6 İngilizce, 6 matematik dersini alamamış Berna. 6 İngilizce, 6 matematik alamamış. Buna göre Berna bu hafta hangi gün kursa kesinlikle gitmiştir diyor. Gittiği gün bulacağız Berna'nın okula. 6 İngilizce ve 6 matematik dersine girememiş. O zaman hangi günler olabilir mesela? İşte 6 matematik elde edeceğim günler hangileri olur? Pazartesi, salı, cuma olursa bakıyorum 2-2 matematiğim sağlar. Ama İngilizceye baktığımda 1, 2, 2, 4 oldu. İngilizcem sağlamadı. Onun yerine salı, çarşamba, perşembe baksam 2, 1, 3, 6 matematiğe girmedi, sağladı. Buradan da sağladı. Yani salı, çarşamba, perşembe girmemiş olabilir. Sonra bakıyorum başka hangi günler sağlar bunu diye. Pazartesi, çarşamba ve perşembeye baktığımda 3, 6, 3, 6. Yani pazartesi, çarşamba, perşembe de girmemiş olabilir. O zaman baktığımda başka bir durum kalıyor mu elimde? Sanırım kalmıyor. Pazartesi gitmiş olma ihtimali var. Salı var, çarşamba var, perşembe var. O zaman gitmemiş olabilirler. Kesin gitmiş olduğu günüm hangisi? Cuma. Yani Berna cuma günü kesinlikle okula gitmiş. Bu yüzden cevap E seçeneği.
22. soruya gelecek olduğumda bana saat sormuş. A, B, C, D olarak yazdığımda bu bir sayı, sayı diyorum. Saat bu arada. AB sayısı 24'ten küçük olacakmış. CD de 60'tan küçük olacakmış. Bu bir dijital saat. Sonra diyor ki ben bunu şöyle yazdığımda 2K L4 ve 2L K8. Böyle olduğunda bu dijital gösterimi yapan kaç farklı KL sıralı ikilisi vardır diye soruyor. Şimdi ben buraya baktığımda bu benim 24 saatlik bir saat dilimim. Kaç olabilir mesela buradan baktığımda? 3, 2, 1 olabilir ve 0 olabilir. Başka bir şey alabilir mi? Alamaz. Yani 25 olmaz. 24 olduğunda yan tarafı 0, 0 değil gibi düşünelim. Bu tarafa baktığımda burası da 60'tan küçük olacak diyor bize. O zaman 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 alır. Yan tarafa geldiğimde bunlar iki farklı saat. L ifadesi yine buradakiyle aynı 3, 2, 1, 0 olur. K'de buradan ne olabilir? 6 olmaz. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aynı olur. Şimdi bu soruda başka neye bakacağız? İkili olarak sormuş bana. Şimdi burada baktığım zaman bu ikili de buraya geldiğimde sağlıyor mu bu? Sağlamıyor. 5 ve 4 gitti. Aynı şekilde bu K'ler burada sağlıyor mu? Sağlamıyor. Gitti. 3, 2, 1, 0 burada var. 3, 2, 1, 0 burada var. Bana kaç farklı ikili olduğunu sormuş zaten soru. 4 çarpı 4'ten 16 farklı ikili olmuş olabilir. Yani 3, 3 olur, 3, 2 olur, 3, 1 olur. Yani 3, 4'e gidebilir gibi. Yani 4 çarpı 4'ten 16 sıralı ikili olur. Yani cevap B. Buradan 23. soruya gelecek olursam. 23. sorum birbirinden bağımsız olarak iki sorudan oluşuyormuş.
Çoktan seçmeli bir sınavda adaylara 60 soru sorulmuş ve doğru cevaplanan her bir soru için adaylara 4 puan verilirken yanlış cevaplardan da 1 puan azaltılmış. Boş sorular için de herhangi bir puan değişikliği söz konusu değilmiş. 23. soruda bize sorulan soruların hepsini cevaplayan bir aday 15 soruya yanlış cevap verdiğine göre kaç puan almıştır diyor. 60 soru var. 15'i yanlışmış. O zaman geri kalan 45'im doğru. Doğru olanlar 4 puanla. Bunu da eksi 1 puanla eksilecek çünkü. 4 ile çarptım 180 eksi 15 dedim. Buradan sonucum 165 çıktı. Cevabım E seçeneği olmuş oldu. 24. soruya geçelim hemen. Belirli sayıda soruyu boş bırakan bir adayın sınavda doğru cevap verdiği soru sayısı yanlış cevap verdiği soru sayısının 5 katıdır. Bu aday sınavdan 171 puan aldığına göre kaç soruyu boş bırakmıştır? Şimdi 60 soru var elimde. Doğru cevap verdiği yanlış cevap verdiğinin 5 katıymış. X kadar yanlış, 5x kadar doğru olsun. O zaman geri kalan 60 eksi 6x de benim boş soru sayımdır. Bunları topladığımda 60 olacak çünkü. Bu aday 171 puan almış. Şimdi burada 4 ile çarptığımda 20x artı puan aldı. Eksi x de kaybetti. 19x eşittir 171'miş. O zaman x buradan kaç geldi? 9 geldi. Bana boştu da soruyordu. 60 eksi 6 kere 9'dan 54. 6 sorum boş. Yani cevap E seçeneği.